Merhaba değerli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zekerya öğretmen. Bugün sizlerle beraber yine kaligrafi yazı türünde yazı yazacağız arkadaşlar. Ee, videolarımın altına gelen yorumlara bakıyorum. Ee, güzel şeyler yazıyorlar. Benim değerli öğrencilerim, çok sağ olun, çok var olun. Kendileri de yorum yapmışlar, hocam ismimizi yazın diye. Evet, bugün onların isimlerini yazacağım. İçerikte onların isimlerini kullanacağım. Ee, hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle geçelim. Evet, kaligrafinin dört numaralı kalemiyle e, yazacağız bugün isimlerimizi. İlk isim Eren. <clears throat> Bu tip süslemeleri de kullanabiliriz değerli arkadaşlar. Tabii şuralara da istediğimiz türde eserler bırakabiliriz. Eren ismi böyle kıymetli arkadaşlar. Hemen bir diğer isme geçiyorum. Ee, burada ise Mert ismini yazacağız. Biraz daha kalın beş numaralı kalem, mavi renkli beş numaralı kalemle yazacağız. Evet, Mert ismi.
R'nin şu kuyruğunu T harfinin orta çizgisi neden getireceğim. Hem R'nin üst kuyruğu oluyor hem de T'nin orta kuyruğu oluyor. Böyle. Tabii şuradan böyle bir kuyruk geliyor. T harfinin ucundan şöyle devam ettirebiliriz. Şuralarda aynı şekilde süslemeleri ekleyebiliriz. Ekleyebiliriz şöyle. Şu motifleri de kullanabiliriz. Böyle Mert ismi. Evet, Mert'e de buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Bir sonraki isim Nurcan. Evet, şöyle yazmaya başlayalım. Şöyle R harfinin ucunu uzatabiliriz. Kısa da kesebiliriz. Şuradan direkt şöyle şey yapabiliriz ama e, uzun, ince ve uzun harflerimiz olmayacağı için Nur C A N kısa olduğu için o yüzden R'yi istediğim gibi uzatabilirdim. Uzattım. Şurada bir H harfini, R'den sonra bir H harfinin geleceğini düşünürsek eğer bu şekil ucunu uzatamayız. Çünkü H harfinin uzun çizgisi orayı keser. Haliyle ne, yap ne yapacaktım? Kısa keserdim ama ince ve uzun harflerimiz olmayacağı için istediğim gibi buradan süsleme yapabildim arkadaşlar. Evet, Nurcan ismi böyle.
Evet. Böylece bu videomuzu da <clears throat> burada bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, videolarımın devamını istiyorsanız e, videolarıma, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.